Enzimler sadece hücre içinde üretilir. Bunu bileceğiz. Ancak hem hücre içinde hem de hücre dışında çalışabilir. Örneğin sindirim enzimleri hücre dışında çalışabilir. Ama nerede üretilir? Hücre içinde. Enzimler sübstratın sonuna az eki getirilerek adlandırılır. Lipaz enzimi lipitlere, maltaz enzimi maltoza, sükraz enzimi sükroza etki eder. Bunları hatırlıyoruz. Bir önceki derslerimizde görmüştük. Tripsinojen ve pepsinojen gibi bazı enzimler inaktif hallerinin sonuna jen getirilerek adlandırılır. Bunlar aktifleştiklerinde jen eki gider, tripsin ve pepsin adını alırlar. Enzimler takım halinde çalışır. Bir ürünü kendinden sonraki enzimin sübstratıdır. Örneğin amilaz enziminin son ürünü olan maltoz, maltaz enziminin sübstratıdır. Maltazın son ürünü ise glikozlardır. Burada bakın nişastayı su ve amilazla parçaladığımızda maltoz, dekstrin, amilaz, maltoz, su, maltaz enzimi, glikoz, glikoz yine maltaz enzimi değişmeden çıkmış. Bunu görüyoruz. Son ürünlerin ortamda birikimi enzimatik tepkimelerin hızını azaltır. Bu nedenle enzimatik reaksiyonlar feedback yani geri besleme ile düzenlenir. Değil mi? Sonsuza kadar bu tepkime sürmesin diye vücudumuz enerjiyi idareli kullanmak için, gereksiz yere ürün sentezlememek için ne yapıyor? Geri beslenme, feedback mekanizması ile bu reaksiyonları düzenliyor arkadaşlar. Solunum enzimleri gibi bazı enzimler vücudun tüm hücrelerinde bulunur. Sübstratın yüzeyi ne kadar geniş olursa enzimin etkinliği o derece hızlı olur.